Şimdi Kazakistan gündemiyle devam edeceğiz değerli izleyenler. TRT Nur Sultan muhabiri Canar Salıbay karşımızda. Evet Canar, Kazakistan gündemi için sözü sana bırakalım.
Teşekkür ederim Göktuğ Kırca. Evet, Kazakistan gündemini aktaralım. Kazakistan ve Türkiye arasında askeri işbirliği daha da güçleniyor. Kazakistan Savunma Bakanlığı bugün bir açıklama yaptı ve iki ülke arasında askeri işbirliği imkanlarını belirleyen bir anlaşmanın imzalandığını belirtti. Anlaşmanın imzalanmasından önce iki ülkenin Savunma Bakanlıkları arasında görüşmeler yapıldı ve Kazakistan tarafına Savunma Bakanlığı Uluslararası İşbirliği Daire Başkanı Albay Oljas Husaynov başkanlık etti. Anlaşma bu yıl için 17 etkinliği içeriyor ve bu etkinlikler bölgesel güvenlik, özel kuvvetlerin eğitimi ve ortak tatbikatlar alanlarını kapsıyor diyelim. Öte taraftan müzakereler kapsamında 2000 eğitim konusu da ele alındı ve 2022-2023 yılları için askeri personel yetiştirme planı da kabul edildi diyelim ve Kazakistan'daki salgınla ilgili son gelişmeleri aktaralım. Kazakistan başkenti Nur-Sultan'a bugün 7400 Çin aşısı Sinofarm ve 6000 yerli aşı QazVac'ın tedarik edildiği açıklandı. Öte taraftan Kazakistan Sağlık Bakanı Aleksey Tsoy bir açıklama yaparak Jambıl bölgesindeki ilaç kompleksi inşaatını tamamladıktan sonra yılda 60 milyon doz QazVac aşısını üretebileceğini açıkladı. Jambıl bölgesinde bulunan ilaç kompleksinin inşaatı bu yıl tamamlanacak diyelim. Öte taraftan ülkede 1 Şubat'ta başlayan aşı kampanyası devam ediyor ve aşı kampanyasına ülkede 11 bin sağlık çalışanı katılıyor ve ülke genelinde 1063 aşı noktası faaliyet gösteriyor. Öte taraftan kırsal bölgelerde ise özel soğutma ekipmanıyla donatılmış 354 gezici ekipman da görev yapıyor diyelim. Şu anda Kazakistan'ın 9 bölgesi de kırmızı bölge listesinde yer alıyor. Ülkede vaka sayısı ise 332.369'a yükselirken 284.371 hasta iyileşti ve ülke genelinde 3796 can kaybı yaşandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Evet, biz de sana teşekkür edelim. Canar Salıbay Kazakistan gündemini aktardı bize. Biz de devam edelim.